Adım Adım Ekspertiz'den merhaba değerli arkadaşlar. Aracımızın yan hava perde kontrollerini gerçekleştiriyoruz. Ee, sizlerin de gördüğü gibi yan hava perde e, sağlam, herhangi bir sıkıntı yok. Dikişleri orijinal, açma yapmamış. Bu en önemli unsurlardan bir tanesi. Burada fişek ve fişeğin üzerinde bulunan sarı e, renkte olan soketi görüyorsunuz. Soket e, fişeği ateşlediğinde hava perdesi açılmış oluyor. Kaza darbe anında, araç darbe aldığında, kaza anında. Aynı sistem burada e, orta direk dediğimiz kapıların içinde bulunan, içeride bulunan orta direkte de e, aynı sistem mevcut. Bunlar da emniyet kemeri fişeği, emniyet kemerlerini e, harekete geçiriyor. Yani kaza anında araç darbe aldığında emniyet kemerleri sizi koltuğa sabitlememize e, yardımcı oluyor ve kaza anında savrulmayı engellemiş oluyor.